Tamam herhalde tamam, daha yok artık, bitti.
Evet arkadaşlar, fasulyemiz de derin.
Ben son sıra kalmış biliyorum ama kalmamış. Fasulye bu kaldı herhalde aynı. Sarmışlar sarmış olabilir daha çok. Onlar çünkü fasulye olmuş.
Bak,
Böyle çıktı mı yerleri de var.
bugün bahçemizden fasulye topluyoruz. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Ne yapacaksın hanım bu fasulyeleri?
Bunları bu sefer inşallah dondurucuya koyacağım.
Turşu mu yoksa? Çok taze koyuluyor mu dondurucu?
Tabii taze. Taze de koyulur, taneli de koyulur. Bu sefer fazla olmaz. Olsa da yani koyacağım da geçen fazla olduğu için turşu edelim dedik. Bu sefer biraz dondurucuya koyalım. Kışında lazım olur da.
Şeylerde yok mu?
İncirde.
İncirde.
İncirde yok. İncirin zamanı geçti yani.
Ha burada bir tane gözüküyor. Al soydayı.
Domatese bir şey olmamış.
Hangi?
Aha, toplayayım onu. Bir kavanoz turşu olur. Turşu yaparım sana. <laughs> Turşu istiyorsun ya.
İyi olur. Ya turşu ben istemiyorum da şey.
Ya çok var. Birine lazım olan birisi ne şu olsaydı ama herkeste de var.
Ne yap? Celallar da onlar da şey yaptı. Yaptılar çok. Fadime abla falan vermiş.
Yasemin aklıma gelmedi. Yasemin'e belki sorsaydık o belki yapar.
Biz
Onlar erken sardı ya.
sor telefon da istersen.
Şimdi var mı da çıkar mı o kadar? Ha onu toplarım da. Yukarıda da var ise bakarız onlarda. Toplar sorarız o zaman. Orada iki tane sorarız, evdeyken şey yaparız.
Ha bu kabaklar beyaz kabak mıdır?
Hangileri?
Çiçek çok var.
He, şimdi olmaya başladı oralarda. Fasulyeler gibi.
Hava soğuduktan sonra değil mi?
Fasulyeler gibi onlar da şimdi olmaya başladı.
Bu normal domates mi yoksa pembe mi?
Ya bu bahçede kendiliğinden çıkmış. Normal domatesti de.
Belki de salkım domates bu, değil mi?
O kendiliğinden oldu. Alayım onları.
Hepsini mi?
Alayım mı? Ne bileyim.
O ikisini al da.
Ha bu da evde kızarır.
Onları sonra toplarız.
Geçen aldıklarım evde kıpkırmızı oldu.
Şey olursa.
Bunlar evde
Sonra toplar, turşu yapar. Koparma.
yokmuş biraz kızarma durmuş diye aldım. Baksana. Beyaz kabak orada var, burada var.
Evet, fındıklıkta bile var bak orada.
Fındıklıkta var idi, onu görmüşsün ama bu ondan sonra oldu. Ne kadar büyümüş.
Soğukta olacak mı işte?
Havalar iyi giderse olur o. Geçen sene Yasemin'in olmuştu. Bak bu yanki domatesin üstünde de güzel.
Lahanalar otun içinde kaldı. Varacağız inşallah. Bir ay sonra.
İnşallah arayacağız ama dediğim gibi bir ay sonra ancak. Biraz fındık gezmek lazım. Fındıkları gezelim. Onu gördüklerimi alayım da ziyan olmaz.
Bunlar da var mı acaba?
Bakacağız olduğu kadar. Varsa vardır, yoksa artık yapacak bir şey yok. Bitmiştirler demek ki. Bunda yok herhalde.
Biraz gartı da alalım değil mi?
Aha, olan öyle alacağız. Gidiyor.
Daha çiçek yok. Bunlarda daha olmaz herhalde.
Daha zor.
Ha bunlar almadan ikinci sıraya niye çıktı?
He?
Alt sırayı toplamadı.
Onu da baktırma.
Bu abraları almadım alacaksın diye ama.
Çok varsa alırım abi, toplar oraya mı? Çiçek yok diyorsun ama çiçek var ya. Buralarda var çiçek.
Al.
Ha, bunda var mı acaba?
Gel şuraya gidelim de.
Ha, bunda güzel var mı?
Bak çiçeklerine çiçek yok diyorsun. Yine var.
Orada görmedim bak. Güzel.
Değil mi?
Hı hı. Herhalde böyle daha toplanmaz artık, değil mi?
Yani bu kadar. Daha olmaz.
Hüseyin abi böyle Aziz Allah Celle Celaluhu Samsun için ikindi ezanı vakti arkadaşlar. Hüseyin abi böyle yeşili de şey yaptı.
Ya öyle toplaylar ama ne dursun.
Hep söktü, sivirdiler böyle erekleri.
Olursa olur yine acelesi yok. Dursun. Belki olur yine. Bir yemek daha gezer insan olursa ne olacak yani, zarar olmaz. Çiçek var, hava tabii ki soğuk olursa olmaz. Ama burada mısır da var.
Mısır mı kalmış?
Ya tazeydi ya da görmemiş gibi. Ben daha var.
Ha bunu koparamadım.
Ha, buralarda var ama daha küçük herhalde biraz.
Daha küçük. Baktım oralara. Büyüklerini aldım. Ha orada bak görmemişim.
Nerede?
O kırmızıları.
Bunlar ne güzel hem de hala. Nasıl görünmemiş?
Ne biliyor?
La ilahe illallah. Bunlar geçen seferde görünmemiş.
Olsun, tane yaparız. Toplamışsın. Tohum da ayırabiliriz. Fındık da daha yok herhalde.
Ta bir tane var en üstte. Bunda yok değil mi?
Yok.
Ha, onu eğim aşağı.
Fındık mı?
Hı hı. Üst tarafta var. Al al. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Var mı daha?
Orada var bir tane.
Ana burada bir sürü domates var. Turşulu.
Evet. Bunlar bu gece belki de bunları toplayacağız ya sonra.
Toplayalım mı? Şimdi şeyde yok yanımızda. Tabii. Hüseyin abi işleri bitirir ki çarşıya gitsin illa havalar soğudu.
Öyle mi?
İlla ki da fasulyeyi masulyeyi bitirdi mi iş kalmadı mı gider de.
Olabilir.
O yüzden acele edildi. Ama bir de onlar erkenden onlar toplaydı. Bizim daha fasulye yoktu.
Ha, buralarda var. Ha, bunları toplamış mıydım? Bunun ikisi duruyordu herhalde.
Orayı topladım herhalde. Tek sıra kaldı ya sanki.
Yok. Ha, bunun, bu ikisi duruyor.
Var mı onda da? Ha, bu ikisi mi?
Hı hı.
Olabilir. Asas fasulye bunda.
Pembe domates nerede vardı bunun?
Ha, burada hemen yandı. Onu da alacağım.
Şu lahanaya baksana, bu bir yemekten fazla olur değil mi olsun?
Evet.
Ay mübarek. Hiçbir şey de yok, pürüzsüz böyle, taptaze.
Aha, bu da şey yapmaya başlamış biraz.
Bozulmaya mı? Bir o kaldı değil mi?
Fasulye mi?
He.
Bu domates de bak çiçek atmış. Şimdiden sonra verirse belki pas vermez. <laughs>
O üstte var ha.
Nerede? Ha bu mu?
Hı. Tamam mı?
Bu kadar güzel işte. Bu yanına bu yanına biraz daha basıp bitireceğim.
Bir bakayım ne kadar oldu. Oh be mübarek. Bu zamanda bu da büyük bir nimet.
Önlük doldu sayılır.
Şükürler olsun Rabbime. Tamamdır değil mi? Dondurucu için topladık inşallah. Derin dondurucuya koyacağız. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.